Eskiler bir kez geçtiği yolu bir daha unutmuyor ancak direksiyon başında teknolojiye alışanlar haritasız yapamıyor. Hele ki İstanbul'da mega kentte yaşıyorsanız yolu bilseniz bile olası bir yoğunluğu önceden haber vermesi açısından navigasyon gerçekten hayatı kolaylaştırıyor. Ve şimdi yepyeni bir özellikleri var. Haritalar artık az yakan rotayı da seçenekler arasına ekledi. atv Haber bugün uygulamayı sizin için denedi ve sonuçlarını görüntüledi.
Çatalın sağından devam edin.
Yol bilgisini gösteren navigasyon sistemine sürücülerin sadece güzergahını değil ceplerini de rahatlatacak bir özellik eklendi. Artık sistem sadece en kısa yolu değil en az yakıt harcayabileceğiniz rotayı da gösterecek.
300 metre sonra döner kavşaktan ikinci çıkış.
Yeni özelliğin nasıl kullanılacağına gelince ilk adım uygulamanın ayarlar kısmına girip rotayı belirlemek. Sonra sıra aracınızın motor tipini işaretlemeye geliyor ve yakıt türünü seçmeye.
Şişli Camii'ni işaretledik ve tasarrufun boyutunu göstereceğiz net şekilde. Bakın eğer düz gidersek 10 dakika sürecek, 1.9 kilometre ve %6 enerji tasarrufu sağlar diyor. Peki yokuştan yan taraftan gidersek bakın çok enteresan, süre kısaldı. 10 dakikadan 9 dakikaya düştü. Kilometre hemen hemen aynı, sadece 100 metre oynadı ama daha fazla giderek, yani düz giderek daha az yakıt harcayacağız. Bunu da yokuşun dikliğini size göstererek hep beraber göreceğiz. Bakın şimdi bahsettiğimiz yokuşa çıktık. Navigasyona göre 1 dakika yol buradan daha kısa ama aracımız zorlanıyor. Bakın sesi dinleyelim. Eğer düz gitseydik aracımız bu kadar zorlanmayacak ve daha fazla yakıt yakmayacaktı. Bir kez daha altını çizelim. Bulunduğumuz yol gideceğimiz yola göre 1 dakika daha kısa ama aracımız zorlandığı için, yokuş çıktığımız için daha fazla yakıt harcıyoruz şu anda.
Sağdaki çıkışa girin.
Şimdi de şirkete dönüş vakti. Bakalım şirkete dönerken neler yaşanıyor. Bakın ne veriyor? 22 dakika 10 kilometre ve bu tasarruf edilmeyen yol. Tasarruflu yola bakalım. Bastık. Bakın 19 dakika, 3 dakika düştü. Kilometre aynı ama %20 enerji tasarrufu sağlıyoruz.
Çatalın solundan devam edin.
Şirketimize yaklaştık. Normalde buradan gidersek birkaç dakika daha erken gideceğiz. Ama navigasyon bize düz gidin arkadan dönün diyor. Neden? Çünkü burası yokuş. Buradan gidersek aracımız daha fazla yakıt harcayacak.